Merhaba millet. Kanalıma, Türk Sırları'na hoş geldiniz. Bugün sizin için özel bir haberim var. Ancak önce kanalıma abone olmanız ve aşağıdaki beğen butonuna tıklamanız gerekiyor. Bu beni gerçekten mutlu ederdi. Tüm eğlence dünyasını suskun bırakan beklenmedik bir olay dönüşünde. Yağmur Yüksel yalnızca gömülü görünen duygusal bir sayfayı yeniden açmakla kalmayıp, aynı zamanda hala inanan, umut eden ve zamanın asla silemeyeceği bir hikayenin hayalini kuran, milyonlarca insanın duygusal temellerini sarsan bir açıklama yaptı. Yaşadığı acıyla ve kalbinden asla koparılamayan anılarla işaretlenmiş ham samimiyette. Aktris medyada gök gürültüsü gibi yankılanan bir itirafta bulundu. Ondan başkasıyla asla evlenmem, eğer onu evlendirecekse, biz evleneceğiz. Nostalji, duygusal yoğunluk ve çok uzun süredir gizli kalmış bir gerçekte dolu sözleri, sosyal medyayı anında ateşledi ve Türkiye'de ve ötesinde yankılanmaya devam eden bir dizi manşeti tetikledi. Halkı en çok etkileyen şey, oyuncunun geçmişin sessizlikleri, söylentileri, yaraları ve aceleci kararları arasında kaybolmuş gibi görünen bir duyguyu nasıl net bir şekilde ortaya koyduğuydu. Yağmur aylardır hayatının en karanlık ve en acı dolu dönemlerinden birini yaşıyordu ve tam da bu duygusal kırılganlık içinde, sanki kalbinin vazgeçmeyi reddettiği gerçekle nihayet yüzleşmeye karar vermiş gibi, bu aydınlık ve yürek burkan itiraf ortaya çıktı. Sözleri ne muğlak ne de kaçamaktı, hayat onları farklı yollara sürüklemiş olsa da asla solmayan, doğrudan bir aşk, sadakat ve duygusal bağlılık ilanıydı. Tüm ülke bu açıklamayı tek bir adama adanmış derin, neredeyse samimi bir mesaj olarak yorumladı. Barış Baktaş. Oyuncunun son açıklaması, asla vazgeçemeyeceğim tek bir kadın ile Yağmur, un şimdi açığa çıkardığı duygular arasındaki eşzamanlılık mükemmel bir fırtına yarattı. Milyonlarca kişi, aslında hiç kırılmamış duygusal bir bulmacanın parçaları gibi, bu iki itirafı hemen birbirine bağlamaya başladı.